Nakoiplikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben misspinkinki, ismim Esra Gündüz. Bugün sizlerle üstümde gördüğünüz kürk görünümlü Juliet ipimizle Juliet kürkümüzü çalıştık. Hem şişe hem tığa çok güzel gelebilen ki yakamızı tığ ile geçtik hanımlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle arkasını da göstereyim. Pamuk gibi %88 yünlü olmasına rağmen pamuk gibi bir iplik. 100 gramı 95 metre, %88 yünlü, %12 polyamit içerikli olup gerçekten yün oranına göre çok yumuşak bir iplik diyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden Juliet kürkümüzün yapım aşamasına geçiyorum. Örgümüzü örmeye başlarken renk kodlarımızdan bahsetmek istiyorum. Krem rengi kullandığımız rengimizin kodu 2378. Tarçın rengimizin renk kodu ise 11790 hanımlar. Şöyle biraz daha yakından göstermek istiyorum ipin kalitesini. Çok güzel bir buklet. Hafif, yumuşacık ve sıcacık. Tam olarak 3 kelimeyle tarif etmek gerekirse hafif, yumuşacık ve sıcacık dediğim gibi. Şimdi hırkamızı yapmaya başlarken arkaya 43 tane ilmek atıyoruz. Eğer beden arttırımı yapmak isterseniz 5'in ve katları olarak ilmek sayısını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Şiş numaramız da 10 milimetre hanımlar. Ben misinalı şiş kullandım ama açık şişle de örebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi sırtımızda 43 tane ilmek atıyoruz. 5'in ve katları. Ben şimdi daha az bir ilmek sayısıyla 2, 4, 5 size göstereceğim. Normalde mesela önlerde ve kollarda 5'in katları artı 2 olarak kullanıyoruz. Ama sırtımızda artı 3 kullanıyoruz. Çünkü bir yaka kesimi, daha doğrusu dikişte yaka payı bırakmamız gerektiği için. Şimdi 43 ilmeğimizi attık ve bir ters bir düz lastik örüyoruz.
Bir ters bir düz lastiğimizi tamamladıktan sonra gidiş düz, arka sırası ters olacak şekilde toplamda 4 sıra düz bir şekilde öreceğiz. Şöyle, hatta şuradan da göstermek istiyorum. Şu şekilde 4 sıra düzümüzü tamamlıyoruz hanımlar. Dördüncü sıramızı da tamamladıktan sonra krem rengi ipimizi alıyoruz ve şöyle ördüğümüz ipe bağlıyoruz kenardan. Bağladık ve şimdi buradaki desenimizi yapmaya başlıyoruz. Krem rengi ipimi alıyorum. Tarçın rengi ipimi bırakıyorum bu aşamada. Şimdi ilk iki ilmeğimi örmüyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Sıradaki ilmeğimi, şöyle ipim önde kaldı, çok pardon. Sıradaki ilmeğimi 3 ilmek olacak şekilde örüyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi 2 ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. 3 ilmeğimi örüyorum. 1, 2 ve 3. Yine 2 ilmek atlayacağız, örmeden alacağız. 3 ilmek öreceğiz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gittiğimizde sıramızın sonunda 3 tane ilmeğimiz kalacak. 2 ilmeği atlıyorum. 3. ilmeği, son ilmeğimi örüyorum ki geri döndüğümde burada bir delik oluşmasın. Geri dönüyorum.
Tarçın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Tarçın rengi olan ilmeklerimi yine örmeden sağ şişime alıyorum. Ve krem rengi, açık renk olan, krem de değil aslında beyaz rengimi örüyorum. 3 ilmeğimi. 2 ilmeğimi atlıyorum. Örmeden sağ şişime alıyorum. Kalan 3 ilmeğimi örüyorum. Yine sıranın sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Sıranın sonuna geldiğimde ters yüzdeyken 2 ilmeğim kalıyor. Birini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum ve bu şekilde dönüyorum. Şimdi tarçın rengi ipimi alıyorum. Tarçın rengi ipimi aldım ve bütün ilmeklerimi tarçın rengiyle örüyorum. Toplamda 4 sıra. Gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. 4 sıra. Düz yüzde düz örüyoruz, ters yüzde ters örüyoruz ve 4 sıramızı tamamlıyoruz. Evet, sona geldim. Şöyle ilmeğimi, beyaz rengimi de yukarı aldım. Ve 4 sıramı tamamladım. Şimdi yine baştan başlayacağız. Yine 2 ilmek örmeyeceğiz. 2 ilmek örmeden sağ şişimi alıyorum. 3 tane ilmeğimi örüyorum. 2 ilmek örmüyorum. 3 tane örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar tamamlıyoruz. Arka yüzünde beyazları beyaz, tarçın rengi olanları da tarçın rengiyle tamamlayıp toplamda şu şekilde 12 tane aşağıdan yukarı 12 tane kutucuğumuz oluyor. Hep aralarında 4'er sıra var. Beyazla da bir gidiyoruz, bir dönüyoruz. Toplamda 12 sırayı tamamlıyoruz. Tabii bu 12 sırayı siz isterseniz arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Hırkanızı ne kadar uzun ya da kısa istiyorsanız o şekilde sıra sayısıyla oynayabilirsiniz. Bedenin de ilmeklerini azaltarak ya da çoğaltarak kendi bedeninize göre uyumlayabilirsiniz. 12 sırayı, daha doğrusu 12 sırayı değil, 12 kutucuğu tamamladıktan sonra 4 sıra daha örüyoruz ve kapama işlemi yapıyoruz. Herhangi bir ense kesimi vesaire yok bu modelde. Kol kesimimiz de yok. Ne yapıyoruz? 2 ilmeği bir alıyoruz. Sıkmadan ikisini birlikte örüyoruz. Ama sıkmıyoruz hanımlar. Bu arada bu hırkanın püflerinden biri de ilmeklerimizi atarken de asla sıkmadan atıyoruz hanımlar. Alt tarafta büzüşme yapmasını istemiyoruz çünkü. İkisini bir alıp örüyoruz. Bakın ne kadar bol bol kapatıyorum ilmekleri. İkisini bir örüyorum. Sağ şişimdeki ilmeği sola alıp tekrar ikisini bir örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi kapatıyoruz. Evet, kapattıktan sonra şöyle tarçın rengi ipimizi biraz uzunca ayırıp buradan kesiyoruz. İpimizi de ilmeğin içinden geçirip bu şekilde ilmeğimizi kilitliyoruz. Sırtımızı da bitirdikten sonra hanımlar önlerimize geçiyoruz. Önlerimiz 17 ilmekten oluşuyor. Yani 5'in katları artı 2. Sırtımızı ördük. Önlerimizi de yine 5'in katları artı 2 olarak başlıyoruz. Bir sıra, sadece bir sıra, bir düz bir ters lastik ördükten sonra kıvrılmaması için Başlıyoruz. 4 sıra düz, bir git gel beyazla, biliyorsunuz tarçın rengi ilmeklerimizi örmeden atlıyoruz. Üçer ilmek arada beyazlarımızı örüyoruz ve yine aynı sırtta olduğu gibi 12 tane beyaz kutucuğumuz olacak şekilde örüyoruz ve önden aynı şekilde 17 ilmekten 2 tane iki ayrı parça hazırlıyoruz ve bunları bekletiyoruz. Şimdi birlikte kollarımızı öreceğiz. Kollarımızda yine bedende olduğu gibi 17 ilmek atıyoruz hanımlar. Yine bunu siz arttırabilirsiniz kollarınızı ama birçok bedene olabilecek bir kol, çünkü geniş bir kol. Şöyle örülmüşünü ben size göstereyim. 17 ilmek atıyoruz ve 9 sıra bir düz bir ters lastik örüyoruz. Ve daha sonra şimdi lastik bitiyor 9. sırada. Bir üst sırasında şuradan arttırım yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz bu arttırımı? Hemen sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi ne dedik? 9 sıramızı ördük. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimiz artık düz öreceğiz bu sırada. Hem arttıracağız hem düz bir şekilde öreceğiz. İkinci ilmeğimin hemen dibinde bir önceki ilmeğin, bakın tekrar şöyle göstereyim. Şunu birazcık iteyim. Hatta biraz da yakınlaştırayım. Daha net görelim. Bakın. İlmeğin altından bir ilmek daha çıkıyor. Bunu kaldırıyorum yukarı. Sol şişime takıyorum ve bu çıkardığım ilmeği düz bir şekilde örüyorum. Ve arkasındaki arttırım yaptığım ilmeğimi de örüyorum. Bir sonraki ilmeğe geldim. Yine bakın ters ilmek olduğu için bu sefer o çıkıntısı, pıtırcığı ön tarafta kalıyor. Şöyle yukarı kaldırıyorum. Sol şişime geçiriyorum ve bunu örüyorum. Ona ait ana ilmeğini de örüyorum. Bu şekilde son ilmek kalana kadar bütün ilmekleri arttırıyoruz.
Tek tek arttıra arttıra gidiyoruz hanımlar. Tüm arttırımlarımızı tamamladık. Son ilmeğimiz kaldı. Son ilmeğimizi de örüyoruz. Şu anda 17 ilmek atmıştık. 32 tane ilmeğimiz var ve bu birinci sıramız. Üzerine 3 sıra daha örüyoruz. Ters yüzde ters, düz yüzde düz öreceğiz. Şimdi ters yüzümüzdeyiz. Bu bizim ikinci sıramız oluyor. Toplamda 4 sıraya tamamlıyoruz örgümüzü. 4 sıramızı tamamladık. Şimdi yine buraya ipimizi bağlıyoruz. Aslında bedende yaptığımız, arkada ve önlerde yaptığımızın aynısını yapıyoruz. İlk iki ilmeği örmüyoruz. 3 ilmek beyazla örüyoruz. Örmeden aldım. 3 ilmek beyazla örüyorum. 2 ilmek atlıyorum. 3 ilmek örüyorum. Arka sırasında da beyazları beyazla örüyorum. Tarçın rengi olanları yine atlıyorum. Son ilmeklerimi mutlaka renk farklı olsa da örüyorum ve üzerine 4 sırada bir bu işlemi yapıyorum. Bu da kolumuz. Toplamda 6 tane kutucuğumuz var. Ve en son 6. kutucuğumuzu yaptıktan sonra 4 sıra daha örüp ilmeklerimizi aynı bedende olduğu gibi kapatıyoruz. Daha uzun yapmak isterseniz kol uzunluğunuza göre buradaki kutucukların sayısını arttırabilirsiniz. 2 tane de kol ördükten sonra birlikte birleştirme aşamasına geçiyoruz. Birleştirmeye geldiğimizde hanımlar tığ ile birleştiriyoruz. Tığ numaramız 6,5 milimetre. Daha büyük bir tığ numarası da kullanabilirsiniz ya da elinizde olan en büyük numara tığ ile böyle bol bol birleştirme yapabilirsiniz. Ben şöyle bir taraftan birleştirdim. Hırkamızın özelliği zaten birleştirme yerlerinin kabarık durması. O yüzden dışarıdan tığ ile birleştirmek bu efekti bize veriyor. Şimdi ters yüzler birbirine bakacak şekilde, düz yüzlerde dışarı bakacak şekilde arka ve önü bir araya getirdim. Ve şöyle baştan başlıyorum.
Bol bol sıkmadan, çünkü kasılmasını istemiyorum. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz hanımlar. Aslında birleştirmemiz sık iğne. Birçoğumuz iğneyle dikmeyi sevmiyoruz. Aslında bu birleştirme çok güzel, en rahat birleştirme ama tabii ki her projede uygulayamıyoruz. Ama bu projede de tığ ile birleştirmeyi sevenler için güzel oldu, güzel bir jest oldu diye düşünüyorum. Şöyle birleştirmeye devam ediyorum. Tığa da mesela Juliet acayip rahat oldu. Şu an tığla da çok rahat örebiliyorum. Asla takılma yapmıyor ipimiz. Çok başarılı bir bukletle geldik size. <laughs> Buklet ip seven de ayrıca çok sever. Ben de mesela çok severim buklet ipi. Çünkü birçok şeyde mesela bir hırka örün. Şu an tamamen spontane. Mesela sport wool'la bir hırka örün kalın. Yakasına Juliet'le yaka örün, kürk efektli, muhteşem. Hemen proje örerken farklı bir proje çıkarıverdim bir anda size. <laughs> Kürklü hırka. Ya da bu ipi mesela püskül püskül de kullanabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Bu arada ben omuz birleştirmeyi bitirdim. Şunu söylemek istiyorum. Omuzları birleştirirken önde 3 tane kutucuğumuz var. Arkada da 3 tane kutucuğumuz var. Mutlaka bu kutucuklar birbirine denk gelsin. Ona dikkat edelim. Şimdi birleştirmemizi bitirdik. Buradan ipimizi kesiyoruz. İpimizi sabitliyoruz. Ve hemen kol birleştirmemize geçiyoruz. Kol birleştirmemiz için de omuzu birleştirdikten sonra hanımlar şöyle açıyoruz. Önü arkayı şöyle masamızın üstüne açıyoruz. Kolumuzu alıyoruz. Tam ortasından burayı bir iğneleyelim.
İğneledik. Ve aynı şekilde bakıyorum nereye geldi? 1, 2, 3, 4, 5.'nin başlangıcına geldi. Bunu buradan iğneliyorum. Ama başlangıç yerimi biliyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'nin başlangıç yerinden esas bitiş noktasını iğneliyorum. Kayma yapmaması için. Tarçın rengi ipimi aldım. Şöyle en başa taktım. İpimi sabitledim ve başlıyorum yine sık iğne ile birleştirmeye. Bu şekilde kollarımızı da sık iğne ile birleştiriyoruz. Kolumuzun birleştirmesini de tamamladık. Şurada uzun bir ipim var, onu keseyim. Şimdi birlikte yanları birleştireceğiz ve kolun alt kısmını birleştireceğiz. Konuşamadım. Şöyle ipimi koparmıyorum. Hemen buradan. Bakın buradaki beyazlıkları da hiç saklamadım. Çünkü o da ayrı bir hoşluk veriyor. Yine aynı şekilde etek ucuna kadar birleştiriyoruz ve daha sonra kol altlarını da birleştirdikten sonra birlikte yaka aşamasına geçiyoruz. Tüm birleşimlerimizi yaptık. Bakın kol altlarımızı, her yerimizi tamamladık. Şimdi sol ön bize bakarken etek ucuna şöyle ipimi taktım. Birlikte yakamızı geçeceğiz. En uç kısmına battım, ilmeğimi çıkardım. Şöyle biraz geriden çıkaracağım. Buradan ilmeğimi çıkardım. Şimdi bakın ipimin altına baş parmağımı koydum. Şöyle uzuncana çıkardım. Hemen buradan nasıl tam göstereceğimi bilemedim. Şöyle baş parmağımla ipimi uzattım. Alttan bakın parmağımın içindeki boşluktan tığımı geçirdim ve bir yana hepsini bir çektim. Sık iğnemi yaptım. Tekrar gösteriyorum.
Parmağımla püskülümü uzattım ve şurada, bu değil, bunun altında bakın şurada tığımın başını geçirdim, ilmeğimi çektim, bir yana sık iğnemi yaptım. 3 ilmeğim var, hepsini bir çektim. Bakın bu şekilde püsküllerimi oluşturuyorum. Tekrar göstereceğim. İpimin altından parmağımı koydum. Buradan tuttum. Şuradaki ipin altında kalan püskülümü oluşturduğum ipin içinden tığımı geçirdim. İpimi çıkardım. Hemen bir yana sık iğnemi yaptım. Bakınız püsküllerimiz oluşmaya başladı. Bir kez daha göstereceğim. Parmağımı koydum. Yani şuradan aslında bu ipi çaprazlıyorum. Şu ipin içinden geçiriyorum. Bakın. Buradan içinden geçirdim. İlmeğimi çıkardım. Hemen bir yana 3 ilmeğimi birlikte çektim. Bu şekilde komple bütün yakayı, enseyi ve diğer önün kenarını geçiyoruz ve burada ipimizi sabitleyip sakladıktan sonra kürkümüzü tamamlamış oluyoruz hanımlar. Bu şekilde bitmiş oluyor. Herhangi bir ütü falan da yapmıyoruz. Bir projemizin daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Juliet ipinizi nako.com.tr adresinden sipariş verebileceğinizi hatırlatır. Daha güzel günlerde, daha güzel projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.